Peki ekonomiyle ilgili görüşleriniz nelerdir?
Yani ülke ekonomisi, bunu çok sıklıkla konuşuyoruz. Ee, ülke ekonomisi devlet ödeme garantili verimsiz yatırım hamleleri yüzünden maalesef ipotek altına alınmıştır. Dolayısıyla tarihteki bilinen kapitülasyonlara benzer bir boyut kazanmıştır bu ilişkiler. Tabii başkaca birçok sebeple de birlikte gelişen ama bugün gelinen nokta itibariyle artık yönetilmesi zor bir boyut kazanmış ekonomi. Çünkü siyasi iktidar AK Parti hükümeti iki bin iki yılında iş başına geldiğinde milletin tüketim potansiyelinin kredi bulmak suretiyle finanse edilmesi yoluyla yürütülen bir ekonomi anlayışı üzerine inşa edilmiş. Dolayısıyla piyasada ciddi para bolluğuna bağlı olarak e, gelişen geçici bir rahatlama süreci e, yaşanmıştır. Tabii bu temelde üretime bağlı bir gelişme olmadığı için bir yerde e, bitecekti. Yani bugün gelinen nokta itibariyle artık deniz tükenmiştir. E, bu noktada mızrak çuvala sığmamaktadır. Tabii pandeminin oluşturduğu olumsuzlukların kısmen etkisi olsa da bugün Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntıların temeli ekonominin e, kredi kaynaklı büyüme anlayışı üzerine inşa edilmiş olmasının doğurduğu tabii sonuçtur bugün gelinen noktada. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye dışındaki ülkelerde durumun çok daha vahim olduğunu işaret etmekle içerideki e, durumu e, böyle anlaşılır olmaya e, davet ediyor kamuoyunu. Fakat bu çok gerçeğe yansıtmamaktadır. Yani dünyanın birçok yerine baktığınızda enflasyonla alakalı yaşanan olumsuz parametrelerin yüzde yedinin üzerinde olmadığını e, görmekteyiz. E, dolayısıyla şimdi Türkiye'deki bu hayat pahalılığını, enflasyonun kontrolsüz boyutlara geliyor oluşunu dışarıdan verilen örneklemelerle anlatmış olmak, yani milleti aldatmaktan başka bir anlam taşımıyor. Çünkü bugün gelinen nokta itibariyle Türkiye'deki ekonomik zafiyet dış dünyada gelişen krizle alakalandırılacak bir zafiyetin çok ötesinde vahim bir boyut kazanmıştır. Şimdi Avrupa ülkelerinde yüzde yedinin üzerinde değil enflasyon ama Türkiye'de bugün piyasadaki reel ekonomi açısından söylüyorum. Yani tüketici fiyatları açısından meseleye bakıldığında enflasyonun yer yer bazı kalemlerde yüzde yüz elliyi geçtiği ifade edilmektedir ki bunu biz hepimiz hissediyoruz. Yani günlük hayatta sokağa çıktığınızda, pazara gittiğinizde, markete gittiğinizde, diğer önemli harcama kalemleriyle alakalı hususlarla irtibat ettiğinizde bunun böyle olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'deki durum çok farklı. Yani Türkiye artık Bugünkü e, günü kurtarmaya yönelik ekonomi anlayışından bir an önce kurtulup çok hızlı bir şekilde kararlı, kapsamlı hamleler ortaya koymak zorundadır. Yani özellikle şimdi klasik tabirle enflasyon üretimin tüketimi karşılamaması şeklinde ifade edilir. Yani bir ülkede eğer üretim az, tüketim çoksa, e, dolayısıyla tüketim kalemleri ithal ikame ürünlerle ya da ithal ürünlerle karşılanıyorsa e, o ülkede enflasyon olur. O ülkede cari açık olur. Şimdi enflasyonun olduğu, cari açığın olduğu ülkede, dolayısıyla piyasadaki para ihtiyacının faizli, yüksek faizli kredi yoluyla karşılandığı bir ülkede ekonomi bir noktadan sonra yönetilemeyecek boyut kazanır ki bugün geldiğimiz noktada tam bu şekilde ifade edilebilir. Yani bugün ekonomi yürütülemeyecek noktadadır. E, o yüzden bir ülkenin birinci öncelikli yapması gereken kendi gıda arz güvenliğini sağlamaktır. Yani bu noktadaki zorunlu ihtiyaçlarınızı kendi üretim imkanlarınızı sefer etmek, seferber etmek suretiyle karşılamak e, durumundasınız ve şartlarınızı buna uygun hale getirmek durumundasınız ki Türkiye dünyada üretim potansiyeli itibariyle söylüyorum, kendi ürettikleriyle kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek yedi ülkeden birisiyken bugün maalesef en temel tüketim ihtiyaçlarının bile çoğu e, ithal edilen bir ülke haline gelmiştir. İşte bugün buğday konusunda Rusya'dan buğday alan bir ülkesiniz. İşte düşünün, bu çok önemli stratejik bir e, tüketim kalemi. E, dolayısıyla şimdi siz buğdayı Rusya'dan alıyorsunuz. Enerji ikame ürünlerini de yine aynı şekilde e, Rusya'dan alıyorsunuz. E, bugün Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan e, bu savaşta bir tavır ortaya koyamıyorsunuz. Yani tek bir cümle dahi e, kuramıyorsunuz. Çünkü bağımsızlığınız bu anlamda maalesef e, tehdit altında, risk altında. O yüzden bağımsız da davranamıyorsunuz. Tabii bunun dışında özellikle hem e, gıda arz güvenliğinin sağlanmadığı hem de enerji arz güvenliğinin sağlanmadığı ülkelerde e, tabii böyle kritik zamanlarda, hele ki savaşın bir parçası haline geldiğiniz durumlarda ülkedeki süreçleri yönetmeniz, toplumsal e, refleksleri, hareketleri yönetmeniz imkansız hale gelir. O yüzden Türkiye buradan, daha önce de söyledim, bir kere daha söylüyorum ve sürekli de söylenmesi gerektiğine inanıyorum. Türkiye hiç vakit kaybetmeden kendi gıda arz güvenliğini sağlayacak, enerji arz güvenliğini sağlayacak kararlı, kapsamlı ve hızlı yatırım hamleleri yapmak zorunda ve sorumluluğundadır. Yani bu sorumluluğu üzerinde taşıyan, birinci derecede üzerinde taşıyan e, yapı siyasi iktidarın bizatihi kendisidir.
Velev ki bir seçimle birlikte siyasi iktidar yer değiştirecek olsa bile gelecek olan siyasi iktidarların ülke ekonomisini üretim anlayışı üzerine inşa etmesi lazım. Yani üretim anlayışı üzerine inşa edilmeyen ülke ekonomilerinin geleceğe durum bu an bizim içine düştüğümüz durumdur, düşürdüğümüz durumdur. İşte bundan da ders almak lazım. Biz Milli Yol Partisi olarak ülkenin içine düştüğü ve düşürüldüğü bu durumu takip ediyoruz, görüyoruz. Tüm vatandaşlar gibi bunun tabii e, sıkıntılarını ve acısını yaşıyoruz. Yani bunların çözülmesi için üretim ekonomisi eksenli bir yaklaşım ortaya konulması gerektiğine inanıyoruz. Ee, özellikle Türkiye'nin üretimsizliğe e, oturtulmuş, üretimsizliğin sübvanse edildiği tarım ekonomisiyle alakalı bu mevcut cari yaklaşımdan acilen kurtulması gerektiğine inanıyoruz. Yine kapsamlı enerji üretim hamleleri yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye enerji üretim enstrümanları bakımından aslında kıymetli rezervlere sahip bir ülkedir. E, dolayısıyla elindeki linyitleri realize edebilir. Yani Türkiye'de kendi e, yeraltı kaynaklarıyla enerji üretebilecek bir ülkeyken Türkiye birçok enerji santralini doğalgaz çevrim santraline dönüştürülmek suretiyle dışa bağımlı hale getirmiştir ekonomiyi. Ki bugün Türkiye'deki dış ticaret açığının yaklaşık yüzde yetmişe yakınının enerji alımlarıyla alakalandırıldığını biliyoruz. Yani bunun önemli bir kısmı da doğalgazla alakalı. E, dolayısıyla yeniden Türkiye'nin kendi yerli kaynaklarıyla enerji üreten bir ülke haline getirilmesi gerekiyor. Türkiye toryum e, rezervleri bakımından dünyanın ikinci ülkesi. Bor rezervleri bakımından da yine dünyanın yüzde yetmiş üçe yakınını e, elinde bulunduran birinci ülkesi konumundadır. Ve toryum ve bor da önemli enerji üretim enstrümanları olarak bir an önce bunların harekete geçirilmesi lazım. Yani bunlarla alakalı yapılabilecek çalışmaların maalesef tabii ciddi manada tahkim altında, baskı altında olduğunu, e, bu bakımdan da bu hususta ciddi kapsamlı adımlar atılamadığını görüyoruz. O yüzden de artık mevcut siyasi iktidar kendi enerji üretim kaynaklarını ve imkanlarını değerlendirebilecek düzeyde bağımsız değilse de artık görevden el çekmelidir. Bu işi yapacak, yapabilecek yürekli kadrolara da işi teslim etmelidir. Biz Milli Yol Partisi olarak bunun farkındayız. Bunu görüyoruz. Yani başkalarının emriyle iktidar olanların kendi özgün kaynaklarını, öz kaynaklarını kullanabilme cesareti gösteremeyeceklerinin de farkındayız. E, bu bakımdan bağımsız ve bağlantısız siyasi partilerle ülkenin, milletimizin yol yürümesi gerektiğini, tercihini de bu yönde ortaya koyması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu bakımdan da milletimizin Milli Yol Partisi olarak desteklerini bekliyoruz.